Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere BİMAŞ'ın ve Tekfen'in açıklanan 2025 yılı ilk çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. BİMAŞ'la başlayacak olursak gelirler ve FAVÖK performansı UMS 29 hariç tutulduğunda oldukça yüksek bir ciro artışı yakaladığını bizlere gösteriyor. 2025 yılı ilk çeyrekte gelirler yıllık bazda %44 artarak 144,4 milyar TL'ye ulaşmış durumda. Ancak bu güçlü büyümeye rağmen FAVÖK büyümesi aynı hızda gerçekleşmediğini hatırlatmak isterim. FAVÖK sadece %27 artışla 9 milyar 746 milyon TL olmuş durumda. Bu da FAVÖK marjının %7.6'dan %6.7'ye gerilemesine neden olmuş. Peki buradaki nedenlere bakacak olursak ana neden operasyonel giderlerindeki artış olarak öne çıkıyor. 2025 yılının ilk çeyreğindeki satışların %16.1'i operasyonel giderlere ayrılırken bu oran geçen yılın aynı döneminde %14.8 kaydedilmişti. Özellikle burada personel maliyetlerindeki artış belirleyici bir kalem olarak da öne çıkmış oldu. Mağaza sayısı, trafik ve sepet verilerine bakacak olursak 2025 yılının ilk çeyreğinde BİM tam 226 yeni mağaza açtı ve toplam mağaza sayısını da 13.809'a ulaştırdı. Bu yıllık bazda %8'lik de bir büyümeyi temsil ediyor. Mağaza performansı verileri de oldukça dikkat çekici. Mağaza başı günlük benzer mağaza satışları da TL bazında %35.1 artış göstermiş durumda. Ziyaret başına sepet büyüklüğü ise %40.3'e yükseldiğini de söylemek isterim. Ancak bu tabloyu biraz gölgeleyen bir veri var. Müşteri trafiği %3.7 oranında azalmış durumda. Bu da demek oluyor ki satışlar artan fiyatlarla büyüdü. Yani hacim bazlı değil fiyat bazlı bir büyüme görüyoruz burada. Bu da enflasyonun tabirinin altını dolduran nitelikler arasında diyebiliriz. UMS 29 altında da rakamlara baktığımızda gerçek bir reel görünüm görüyoruz. Burada gelirler 147.7 milyar TL olarak açıklanmış durumda. Bu reel olarak sadece %3.1'lik bir büyümeye karşılık geliyor. Bu düşük reel büyümenin nedeni de yukarıda bahsettiğimiz gibi zayıf müşteri trafiğinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Brüt kâr marjı da %17,5'la sabit kalmış, hatta hafif bir artış göstermiş durumda, yani 0.3 puanlık bir artışa tekabül ediyor. Ancak stok düzeltmeleri ve enflasyon muhasebelerinden kaynaklı maliyet baskısı marjları aşağı çekmeye devam ediyor. FAVÖK ve net kârda da sert bir düşüş gözlemliyoruz. FAVÖK beklentilerin oldukça altında kalmış durumda. Reel olarak yıllık bazda %14 düşmüş.
5 milyar 282 milyon TL olmuş. FAVÖK marjı da %4.3'ten %3.6'ya gerilemiş durumda. Şirket UMS 29 altında 8 milyar 248 milyon TL parasal kazanç da elde etmiş. Ama gelir tablosunda bu kalem pozitif etkilerken bilanço tarafında ise parasal olmayan kalemlerdeki zayıflık marjları sınırlandırmış diyerek yorumlayabiliriz. Ayrıca finansal giderlerde de bir artış var. Özellikle kira yükümlülüklerindeki artış bu kalemde yukarı yönlü de bir baskı yaratıyor. Net kâra bakalım. Bizim tahminimiz 3 milyar 211 milyon TL idi. Gerçekleşen rakam ise 2 milyar 710 milyon TL oldu. Yani yıllık bazda net kârda da %49'luk bir düşüş gördük. Bu düşüş hem operasyonel zayıflıktan hem de artan finansal giderlerden kaynaklandığını sizlere söyleyebiliriz. Nakit akışına ve net nakit pozisyonuna da göz atalım. Her şeye rağmen BİM bu çeyrekte çok güçlü bir nakit üretimi gerçekleştirmiş. Serbest nakit akışı 9 milyar TL olmuş. Geçen yıl bu rakam 3.6 milyar TL idi. İşletme sermayesi döngüsünde de bir iyileşme var. Ticari borçlardaki artış stok ve alacaklardaki artışın önüne geçmiş durumda. Bu da daha iyi nakit yönetimi anlamına aslında geliyor. Net nakit pozisyonuna da bir göz atacak olursak UFRS 16 hariç 23,5 milyar TL'ye yükseldiğini, önceki yıl bu rakamın 9.1 milyar TL olduğunu söyleyebiliriz. UFRS 16 sonrası net borç da 31.7 milyar TL'den 18.6 milyar TL'ye gerilemiş. Bu da şirketin güçlü bilançosunu aslında ortaya koyuyor. Toparlamak istersek BİM'in beklentilerinden de bahsedelim. Şirket 2025 yılı için beklentilerinde bir revizyona gitmedi. UMS 29 hariç satış büyümesinde %45'lik, FAVÖK marjında %7,5'luk, yatırım harcamalarının satışlara oranında da %3,5'la %4 aralığında bir beklentisi var. UMS 29 altında bakacak olursak da reel satış büyümesinde %8'lik, FAVÖK marjında da %5'lik bir beklentisi var diyebiliriz. Toparlayalım. Net nakit pozisyondaki artış, serbest nakit akışındaki sıçrama, işletme sermayesindeki yönetimindeki iyileşme, reel satış büyümesinin sınırlı kalması, operasyonel giderlerin baskısı, FAVÖK ve net kârdaki ciddi düşüş ise risk olarak öne çıktığını söyleyebiliriz. Bizler bu çeyrek sonuçlarını bilanço açısından güçlü olsa da operasyonel karlılıktaki düşüş nedeniyle hafif olumsuz olarak değerlendiriyoruz. Bir sonraki şirketimiz olan Tekfen'e bir göz atacak olursak, Tekfen 2025 yılının ilk çeyreğinde 733 milyon TL net zarar açıkladı. Bu rakam piyasa beklentisi olan 38 milyon TL net karın oldukça altında kaldı. Geçen yılın aynı döneminde zarar 732.9 milyon TL kaydedilmişti. Bu çeyrek net zararın başlıca nedenlerine göz atacak olursak operasyonel zayıflık ön plana çıkıyor. Artan finansal giderler de buna ekleniyor diyebiliriz.
Satış gelirlerinde düşüş gördük. Brüt kar marjında bir gerileme var. Konsolide satışlar 13,6 milyar TL oldu. Yıllık olarak %38,9 düşüş kaydetti. Brüt kar marjı %8'e geriledi. 4,1 puanlık bir gerileme var burada. FAVÖK'te 398 milyon TL ile geçen yıla göre %54 düşüş göstermiş oldu. Tüm bunlarla birlikte FAVÖK marjı da %2,9 olarak kayda geçti. Taahhüt segmentine göz atalım. Burada bir ciddi daralma görüyoruz. 2025 yılının ilk çeyreğinde 5 milyar 69 milyon TL gelir elde etti. Bu rakamda yıllık bazda %21,9 düşüş demek. FAVÖK marjı ise 2024 yılının ilk çeyreğinde %5,3, 2025 yılının ilk çeyreğinde ise %5,8. Ayrıca sipariş bakiyesi de 862 milyon dolardan 733 milyon dolara gerilemiş oldu. Tarım hacimlerine baktığımızda burada da bir düşüş görüyoruz ama burada marjlar yüksek seyrediyor. Tarımsal sanayi gelirleri %46,7 düşerek 8 milyar 275 milyon TL olarak kaydedildi. Fakat burada iyi bir haber var. FAVÖK marjı da %5,4'ten %9'a yükselmiş durumda. Toros tarım gübre satış hacmi de %43 azalmış ama yurt içi gübre fiyatları dolar bazında %11 artış göstermiş. Borçluluğa da bir göz atalım. Şirketin net borcu 4 milyar 84 milyon TL'den 6 milyar 85 milyon TL'ye yükselmiş. Bu rakam %49 artış anlamına geliyor. Bu durum nakit akışı tarafından da dikkatle izlenmeli diyebiliriz. Toparlamak istersek bizler Tekfen'in birinci çeyrek performansını beklentilerin altında geldiği için negatif olarak değerlendiriyoruz. Özellikle net kar ve FAVÖK'teki zayıflık nedeniyle. Diğer bir yandan taahhüt segmentindeki zararlar ve düşen sipariş hacmi önümüzdeki dönem görünümünde zorlaştırıyor diyebiliriz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.